Merhaba arkadaşlar. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki. Bu hafta sonu vaktim olduğundan dolayı bu hafta sonunki ikinci videoyu yapıyorum. Bildiğiniz gibi e, dünkü videomda e, Kur'an'da Kur'an'a göre günümüz itibariyle İncil'in olmadığını e, hakkında bir video yapmıştım. Bugünkü konu değişik. Bugünkü konumuz altmış sekizinci surede Reşat Halife'nin yaptığı hata bence. E, ve bunu sizinle beraber paylaşacağım. E, yani kişisel olarak altmış sekizinci sureye nun eklenmesi taraftarıyım. Kendi inancım olarak ve on dokuz sisteminin bunu, bunu gerektirdiğini kabul ediyorum. Bu yapılmış. Fakat bunu yaparken Reşat, Reşat Halife bence büyük bir hata yapmış. Çünkü oraya sadece nun harfini eklemiyor. Ee, oraya vav harfi de ekliyor. Yani oraya oradaki ek, eklemenin e, yani sadece nun harfi değil, nun, vav, nun olarak ekliyor. Çünkü onu nun, nun olarak telaffuz ettiriyor ve Kur'an'daki kesik harflerin, yani şu ana kadar Kur'an'da kullanılmış kesik harflerin benzeri olmamış bir şekilde bir kelimenin tevaf, te, telaffuzunu eklemiş oluyor. Birazdan açıklayacağım bunu. Ve bunu yapmakla arkadaşlar, ben size o videoları göstereyim şimdi. Bunu yapmakla arkadaşlar e, bu yetmiş dördüncü surenin otuz birinci ayetine eklenmesi gereken vav harflerinin, yani bunun e, önceden bunun videolarını yapmıştım. Bunlara bakabilirsiniz. Bunlardan ilki, e, hatta eğer müsaitseniz bu videoları dinleyin arkadaşlar. Hatta şöyle yan tarafa çekeyim de onu görebilirsiniz. yetmiş dört otuz bir ayeti Kur'an'ı yanlış yazılmıştır adlı videom. İlk size izlemenizi tavsiye ettiğim video. Ondan sonra on dokuz mucize, mucizesinin tarihi kehaneti adlı bir videom var. Aynı günün akşamında yaptığım bir video. Ve ondan sonra da arkadaşlar Ashabennar ve on dokuzun bir mucizesi daha adlı bir videom var. Bu videolarda arkadaşlar ne yapıyorum? yetmiş dördüncü surenin otuz birinci ayetinin yanlış yazıldığını Kur'an'a ve on dokuz mucizesinin buradaki mantık hatasını, meleklerin e, cehennem alev ashabı olamayacağını, onların olsa olsa ancak nur ashabı olacağını söylüyorum ve oraya bir vav eklenmesi gerektiğini söylüyorum. Ve oraya vav eklendiğinde Kur'an'daki Vavların sayısının yirmi beş bin altı yüz altmış dokuz, altı yüz altmış dokuza yükseldiğini ve bunun tam tamına on dokuzun katı olduğunu söylüyorum. Yani matematiksel olarak e, yani öncesinde mantık olarak varmış olduğum e, bir kanının Kur'an'daki on dokuz sistemi tarafından matematiksel olarak da doğrulandığını söylüyorum. Evet arkadaşlar. Fakat altmış sekizinci sureye Reşat Halife tarafından eklenen nun vav nun bu sefer bunu bir arttırıyor ve Kur'an'daki vavların sayısını altmış beş bin altı yüz yetmişe çıkartıyor. Yani bir fazla olmuş oluyor. Orada bir mantık hatası, yani sistem bozukluğu olmuş oluyor ve bunun yanlış olduğunu göstereceğim size. Yani çok açık. Reşat Halife'nin altmış sekizinci sureye yapmış olduğu eklemenin düzeltilmesi gerekli arkadaşlar. Çünkü Kur'an'da, Kur'an'daki vav harflerini bir arttırmış oluyor. Bunun farkına nereden vardım arkadaşlar? Bunun farkına da siz sizin sayesinde var, vardım. Ee, yani bunu daha önceden yapmak istiyordum bu videoyu fakat zamanım olmamıştı. Kur'an'daki on dokuz matematiksel sistemi hakkında yapmış olduğumun video seri, yapmış olduğum video serilerinin beşincisinde arkadaşlardan bir tanesi, onun ismi de burada Erdinç, Erdinç Özbora arkadaşımız samimane güzelce yazmış. Taner altmış sekizinci suredeki nunların sayısı yüz otuz iki ediyor. Orada Reşat Halife'nin yapmış olduğu bir ekleme var. Onu saydın mı diyor. Ben bu videoyu yaparken onun farkında değildim. Saymamıştım. Ve sağ olsun arkadaş e, orada düzeltti. Ve e, size bir ricam arkadaşlar. Benim videolarıma böyle düzeltmeler yaparsınız veya işte şuna baktın mı, şuna baktın mı derseniz ben sizi gerçekten e, okuyorum ve kale alıyorum ve bu konu üzerinde çalışıyorum. Bir çalışmalar yapıyorum. Yani söylediğiniz her şeyi ben dikkate alıyorum. Gerçi bazı arkadaşlar gerçekten böyle yani videoların altına yazıyorlar, videoyu seyretmemiş, iki dakikasını seyretmiş. İşte neler neler yazıyor. Sen nasıl olur da bunu söylersin, bu işte şu şu konu hakkında şunu söylersin diyor. Videonun içerisinde anlatıyorum nasıl bunu söylersin diyor ya bana, işte o videonun içerisinde anlatıyorum ama seyretmemiş. Yani videoyu tamamen seyretmemiş. Bir kelime duymuş videonun başında. Sen nasıl olursa bunu söylersin işte şu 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 şu. Videoyu seyretsen göreceksin nasıl seyrettiğimi. Evet, yani bu tip sözün meclisinden dışarı arkadaşlar. Böyle videolarımı seyredip benim e, düşüncelerimi bilen arkadaşlar e, e, ondan sonra bana böyle öneri yaptığı zaman ben bunları kale alıyorum ve hatta gördüğünüz gibi bir video çekiyorum arkadaşlar. Evet, sunumumuza geçelim. Şimdi şu e, şeyi buraya alalım. Benim resmi şuraya alalım. Sunumumuza geçelim arkadaşlar.
Reşat Halife nerede hata yaptı? Şimdi on dokuz matematiksel sistemine göre altmış sekizinci surenin başında iki adet nun harfi bulunmaktadır. Çünkü sure içerisindeki N harflerin toplamı yüz otuz üç olmalıdır. Değil mi arkadaşlar? Bunu öğrendik, biliyoruz. Bunu düzeltmek için surenin başını nun, vav, nun, yani nun kelimesinin okunuşu, telaffuz edilişi nun, vav, nun olarak şekillendirmiştir. Fakat burada bir hata yapmıştır. Zira hurufu mukattalarda kesik harflerin okunuşundaki harfler değil, harflerin kendisi hesaba katılır. Hurufu mukatta, Kur'an'daki hurufu mukattalarda arkadaşlar, bu hurufu mukattaların yani bu kesik harflerin okunuşundaki, onların bu telaffuzundaki harfler değil, harflerin kendisi hesaba katılır. Mesela örnek, Kaf harfiyle başlayan kırk iki ve ellinci sureler. kırk iki veya ellinci surelerde bir adet kaf harfi eksik olsaydı, kırk iki veya ellinci surelerde bir adet kaf harfi eksik olsaydı ve bu surenin başına bir kaf harfi daha eklenmek istenmiş olsaydı, bunu eklerken K, elif, fa yani kaf telaffuzde telaffuz ederken kaf harfini nasıl telaffuz ediyorsunuz? Kaf, F var. Bu eklemeyi yaparken kaf diye mi yazacaktınız? Yani bu sorum Reşat Halife'ye. Şimdi rahmetli olduğu için cevap veremeyecek. Ki bence bugünkü, bugün hayatta olsaydı kesinlikle haklısın e, derdi bana. Kaf olarak böyle K, Elif, F, kaf olarak bunu yazmazdı. Sadece bir tane daha kaf eklerdi. Telaffuzdaki fonetik F, kaf, F, o fonetik F harfini eklemezdi. Sadece harfin kendisini eklerdi. Sure içerisindeki harf harflerinin toplamı on dokuzun katı olabilmesi için. on dokuz çarpı beş. Veya otuz altıncı sureden örnek verelim. otuz altıncı suredeki sistemde yani Yasin, Ya ve Sin harfleri hesaba katılırken Ya'daki Ya ve Sin'deki I ve N harfleri hesaba katılmaz. Ya derken o A var orada değil mi? Elif var. Veya Sin derken Yasin diyoruz ya. O Sin'deki, o telaffuzdaki S, I ve N harfleri hesaba katılmaz. Sin.
otuz altıncı suredeki sin, sin, e, S kesik eksik olsaydı, o Yasin suresindeki sinler eksik olsaydı ve buraya bir sin eklenmek isteseydi yukarıya şu şekilde eklenmezdi. Sin, ne, sin diye mi ekleyecektiniz? Böyle mi eklenirdi? Hayır, böyle eklenmezdi. Ya'nın yerine S harfi konurdu sadece. S harfi diyorum ama hani Arapçada bunun telaffuzu sin. Ama Arapçada telaffuz edilirken sin diye telaffuz edildi diye bunu eklerken sin diye mi ekleyecektiniz böyle? S, Y, N. Çünkü öyle yaparsanız bu sefer siz bir sin değil, bir S değil, oraya üç harf eklemiş oluyorsunuz. S, Y ve N harfi eklemiş oluyorsunuz. Ve tekrar sistemi bozmuş oluyorsunuz. Bütün hepsi aynı. Yani Kur'an'daki hurufu mukatta ile başlayan surelerin o başındaki harflerin için hepsi aynı şey geçerli. Eksik, oraya bir eksik yazılmış olsa ve on dokuz muc sistemi bu eksik yazılan harfler yerine o eksik harfi eklemek istese oraya o harflerin telaffuzundaki harfleri değil, harflerin kendisini eklerdi. Mesela on dokuzuncu suredeki Kaf, H, Y, Ayn, Sad harfleri. Aynı kural söz konusu. Diyelim ki burada Sad harfi eksik. Şu şekilde yazılan harf. Fakat bu harf Arapça, Arap alfabesinde telaffuz edilirken Sad diye telaffuz ediliyor. Yani S, A ve D, sonunda D harfi var. Diyelim ki Sad harfi eksik on dokuzuncu surede. Sad harfini eklemek istiyorsunuz. Buraya bunu eklerken S, A, D diye üç harf mi ekleyeceksiniz? Yoksa sadece harfin kendisini mi ekleyeceksiniz? Harfin sadece kendisini ekleyeceksiniz. Çünkü böyle olmasa bu sefer bütün hurufu mukattalarda olmamış bir şey yapıyorsunuz. Harfin telaffuzunu eklemiş oluyorsunuz. O zaman niçin altmış sekizinci surenin başına sadece N, N değil, onun yerine Nun, N, Vav, yani Nun, Vav, Nun. Niye buradaki U'yu ekliyorsunuz? Nun diye bunun telaffuzunu ekliyorsunuz. Yanlış. Telaffuz eklenmez. Harfin kendisi eklenir. Telaffuzu eklediğiniz zaman, nun kelimesinin telaffuzunu eklediğiniz zaman orada bir vav harfi var. Yani U harfi var. Bunu eklemiş oluyorsunuz ve Kur'an'daki matematiksel sistemi tekrar bozmuş oluyorsunuz arkadaşlar.
Ki bu e, vav harflerinin yirmi beş bin altı yüz altmış dokuz olduğu çok açık. yetmiş dördüncü surenin otuz birinci ayetindeki mantıksal hatayı bozan vav harfi oraya gitmesi lazım. Reşat Halife başka kesik harflerde olmamış bir şeyi yapıyor. Harfin telaffuzundaki vav harfini ekliyor. Kesik harflerin hiçbir tanesindeki, e, hiçbir tanesinde harflerin telaffuzu eklenmez. Öyle bir şey yok. Harflerin telaffuzu yok. Harflerin kendisi var. Dolayısıyla arkadaşlar, bilmem anlatabildim mi? on dokuz sistemine göre altmış sekizinci surenin başı nun vav nun değil, nun nun olması lazım. Şu şey, yani bunu bitişik yazabilirsiniz isterseniz, fark etmez, ya da farklı farklı. N N, nun nun. Zaten nun olarak değiştirince siz artık bunu artık zaten siz bunu bir kesik harf değil, bunu artık bir kelimeye dönüştürmüş oluyorsunuz. Yani bu bir kelime olmuş oluyor ve kesik harf olmaktan çıkmış oluyor. Siz bir harfin telaffuzunu yazmış oluyorsunuz, eklemiş oluyorsunuz. Nun derken orada sadece harflerin kendisi değil, harfin oradaki okunuşunu yazdığınız zaman siz bir kelime eklemiş oluyorsunuz. Kesik harf değil, hurufu mukatta değil. Dolayısıyla arkadaşlar on dokuz sistemine göre altmış sekizinci surenin başı nun vav nun değil, nun nun olmalı. İki tane kesik harf olması lazım altmış sekizinci surenin başında. Bir tane kesik harfin okunuşu değil ki zaten o zaman artık kesik harf olmamış oluyor. Bir kelime olmuş oluyor bu ve sistemi tamamen bozmuş oluyor. Onun yerine iki tane kesik harf olması lazım. Nun, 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 nun. altmış sekizinci surenin başı ve bu şekilde yetmiş dördüncü surenin otuz birinci ayetindeki vavların eklenmesiyle meydana gelen on dokuzun sisteminin tasdik ettiği Ashab-ı Nur kelimesi, ki Ashab-ı Nur kelimesi, oradaki videolarımı seyredin. Ashab-ı Nur kelimesinin Kur'an'daki sayısı da on dokuzun e, tam katı olmuş oluyor ve bunu bana bir arkadaş söylemişti. E, ben bunun farkında bile değildim. E, o videoda açıklıyorum o arkadaşın kim olduğunu dedi. Teşekkür ediyorum kendisine. Burada bu Erdinç e, arkadaşıma da teşekkür ediyorum. altmış sekizinci suredeki e, nunların sayısının e, Reşat Halife'nin eklemesiyle yüz otuz üçe ulaştığını. Evet arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir. E, <clears throat> Ee, <clears throat> İnşallah on dokuza inanan arkadaşlar bu hatanın farkına varırlar ve kendi çevirilerine de bu e, hatayı düzelter, düz, e, düzelter, düzelterek kendi çevirilerine bu nun harfini eklerler. Tabii on dokuz e, sisteminde başka şeyler de var. Yani özel olarak e, benim e, özel olarak bazı yapmış olduğum e, çalışmaların özel olarak zikredilmediğini biliyorum. Ne yazık ki bazı on dokuzdaki bazı çevreler tarafından, yani mesela on dokuz on dokuz zebralar gibi kaçıyorlar on dokuz on dokuzdan. E, <clears throat> fakat burada e, önemli olan hakkın hatırı. İnsanların böyle benim hakkımda ne düşüneceği değil, ben ne düşünüyorsan direkt e, söylerim. Çünkü hakkın hatırını kendi inancıma göre ve hatta bir araştırmacı araştırmasını yaparken kesinlikle natürel davranmalı, natürel olmalı, doğal olmalı. Yapmış olduğu, önceden varmış olduğu bir düşüncenin yanlış olabileceğini kabul etmeli. Böyle olmadığı zaman dogmatik bir insan haline gelmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, gününüz kutlu olsun diyelim. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Afiyette kalın.